Konya'nın ev sahipliğinde sürdürülen beşinci İslami Dayanışma Oyunları Türk Milli Takımı'nın başarılarıyla devam ediyor. Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay ve farklı ülkelerden gelen devlet adamları Karatay Spor ve Kongre Merkezi'nde gerçekleşen voleybol karşılaşmasını birlikte izledi. İran karşısında ilk iki seti kaybederek iki sıfır geriye düşen milliler sonrasında büyük bir geri dönüşe imza attı. Türk milli takımı önce iki iki beraberliği sağladı, ardından uzatma setini de kazanarak salondan üç iki galip ayrıldı. Bu sonuçla yarı finale yükselme başarısı gösteren milli sporcuların sevincine Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay ve Konyalılar da tezahüratlarıyla ortak oldu. Başkan Altay ayrıca Selçuklu Spor Salonu'nda Katar'la İran arasında oynanan handbol müsabakasını ve Karatay Spor ve Kongre Merkezi'nde Türkiye-Azerbaycan arasında gerçekleştirilen üç çarpı üç basketbol maçını da Konyalılarla birlikte yakından takip etti.